Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beren. Arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte Piggy oynayacağım. Tabii bu benim yeni hesabım ve ben YouTube'a böyle nasıl diyeyim, <sighs> YouTube hesabımı yeni açtım. Şimdi bir dakika, oyunun sesini kısayım, sesim gelsin size. Bu arada oyunun sesi böyle kısılıyor. Arkadaşlar şimdi ben YouTube'a yeni başlayan birisiyim. Yani arada sırada sesler gelebilir. Çünkü bizim kapıları yapıyorlar, o yüzden. Şimdi arkadaşlar ben nasıl diyeyim, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Direkt ben videoya başlayan birisiyim tabii. O zaman başlayalım yani. Kendimi tanıtmak fazla istemiyorum. Kendi yani nasıl diyeyim, kendi hakkında bilgi vermeyi sevmem. Bu yüzden ben direkt videoya geçiyorum. Hadi bakalım. Bok biri <laughs> bu, yani ben arada sırada bok diyorum. Özür dilerim bu arada. Arkadaşlar ben kelim ya. Ben bugün Robux alacağım için sizlere deneyeceğim ondan. Bot olsun. Evet, bot olsun. Botta ne oluyor ben görmek istiyorum yani. Ben bunu hiç denemediğim için. Arada sırada sesler gelebiliyor tabii. Çünkü kapıları yapıyorlar. Bizim kapılar bayağı bir şey gıcık. Benim odamın kapısı hele. Well, this is the black that gorg piggy voice. Bu arada burada nasıl ses geliyor biliyorum. Dıkş diye. Selamun aleyküm. Bana Robux verir misin? Zaten bugün 800 Robux alacağım da neyse. Ay ben acaba yok. Ben CTRL'ye tıklayayım. Aa, kafam. Bekle. Hı. Gel bakalım. Gidelim, gidelim, gidelim. Ay Piggy nerede doğacak çok merak ediyorum. Galiba üstte Ananı. Ay Allah kahretsin, öldüm. Keşke atlamazsaydım. Atlamaz olaydım. Of ya. Birilerini izlemek zorundayım Roblox'lu. Bak kafası da çok güzel ha. Of ya. Arkadaşlarımla aynı kombinde olacakmışım. Kızın kafası çok güzel ha bu arada. Kafası çok güzel. Yani yüzü, hani yüzü gri siyah var ya o.
Ben de bulacağım bir saç. Ne yapalım artık. Ama yani arkadaşlarımla aynı kombinde olmam lazım. Çünkü onlar benim bir yıllık kankam. Yani bayağıdır bir kankayız. Ama şu an onlar Bloxburg'da ve <laughs> benim Robux'um olmadığı için 25 Robux falan yapamıyorum. Ama bugün bu akşam babam saat 5'te gelecek ve bana Robux alacak. 25 bu arada Bloxburg 25 Robux ve benim 25 Robux'um yok ama 800 Robux olacak. Konu ne ara Robux'a geçti ya. Ay şimdi bakalım bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, ESC tuşuna basacağım. Hey! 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 Evet. Hadi bakalım. Bu arada bu iyiymiş ha. Ay. Boş bir yermiş burası. Kaç geliyor Piggy. Allah belanı, kaçsana geliyor. <laughs> Düştü. Bak şimdi oradan geliyor tam. Ay bu kız da buradan düşmesin mi? Bir dakika, benim cesetlerim orada mı kalmış? Bir dakika. <laughs> Ay şaşırtıyor Piggy'yi. <laughs> Hı, onu aldı, şunu aldı, bunu aldı. Sonunda kaçacak bu. Kesin kaçacak. Ben bir kere kaçmıştım. Ama o da bir kereydi. Yani oyunda falan. Ya bu İngiliz ya. İngiliz mi Türk mü bilmiyorum ama belki de Çinlidir. Bilmiyorum. Japondur. Ama yetenekli yani. Amerikan mı bilmiyorum. İngilizler yeteneklidir yani. Böyle ülkelerde olan yeteneklidir. Yani biz Türkler, biz neyiz? Türküz. Ne yapacağız? Yeteneksiz olacağız. Bize ne İngiliz'den ya? Şaka yaptım bu arada yeteneksiz şeyinden. Of. Oyuna başladığım an hemen düştüm ve öldüm. Allah rahmet eylesin. Ay bu nedir ya? Of. Üşüme geldi böyle. Bizim ev bu arada çok soğuk. Bir dakika, bir dakika yüzüne bakacağım çocuğum. Bir dakika yüzüne bakacağım. Bir dakika. Bak arkanı dönme çocuğum ya. Yüzüne bakacağım bir dakika. Bir dakika sanki. Aa, yüzü şu, nasıl diyeyim böyle. Yüzünü görmüşsünüzdür herhalde. Ben yüzlerin isimlerini bilmiyorum. Ay üşüyorum şu an. Çok üşüyorum. Ve sizin için odadayım. Evet bakın odadayım. Odadayım. Hem de soğuk odada. Ay ne yapacağız? Arkadaşlar toplam 10 abone olduğunda ben yüzümü göstereceğim. Tabii ya merak ediyorsunuzdur ya da etmiyorsunuzdur, ben bilmem ama Yani ilk videodan yüz merak edilmez. Öyle düşünüyorum ben. Anne kapıyı kırdın kapıyı ya. Kapıya yazık gerçekten. Ay kız kaç oradan. Ay şaşırtıyor var ya. Bir dakika. Ben böyle yana döneceğim. Bir dakika. Aferin. Var ya. Bakayım. Aa sadece bu kalmış. Biliyor musun? Sadece bu kalmış. Aa, biliyor musunuz diyorum ya. Arkadaşlar biliyor musun biliyor musun diye ya. Ay. <laughs> 4 dakika kalmış şu an. Ay. Saat da 4:15. İyidir. Ay bir üşüme var bende. Ne oluyor bana? Aa, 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 bug oldu, bug oldu. Bug oldu, bug oldu. Game over. Aa, Piggy öldürdü, bug oldu. Galiba şarjı bitti. Allah rahmet eylesin. Ne yapalım, ne diyelim artık biz. Oo, bir tane Robux'u var. Ama neyse, yok. Arkadaşlar bu Clara'ymış neymiş o. Bakın arkadaşlar ben buyum, ben kendim keltoş babana koş. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Keltoş babana koş. <laughs> Bahar Candan'ı bilen var mı? Varsa yorumlara Bahar Candan'ı biliyorum desin. Tüm Bahar Candan. Bu ayakkabı. Hayır onu seçmeyin Allah aşkına. Tamam ben de onu seçeyim artık. Pes ettim ben. Pes pes pes. Neyse. Aa. Hadi bakalım iyi şanslar. Bize şans dileğimiz. Bunu açacağım. Bu, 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 bu. Yeah, bu, bu, bu. Hayır. Bot değil, bot değil, bot değil. Hayır Allah kahretsin. Hayır, hayır, hayır. Aa şarjım bitiyor. Run, nereye takacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar şarj biterse benden değil ona göre. Ah arkadaşlar bu bölümde bitiriyorum bu arada. Öldüğümde. Ay keltoşum ya. Ah. Of ya. Şarjım bitiyor. Nereye takacağım? Nereden bileyim ben? Şimdi burada priz yok. Yani uzak yerde priz var. Burada yok. Selam. Bana Robux verir misin güzelim?
Bak biz Türk'üz. Bana Robux ver. Ben de sana Türk bayrağını vereyim. Olmaz mı? Hayır, hayatta vermem. Hayatta vermem. Kimseye Türk falan vermem. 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 Türk bayrağını içine ediyorlar ya. Ay. Bir doğdu. Allah kahretsin. Nerede? Bir dakika, ben saklanacak yer bulacağım. Ananı bacını orada orada orada. Aa, kaç. Ya geliyor. Geliyor. Allah belanı. Aa bak köpek burada. Köpek. Köpek. Allah kahretsin. Ananı oradan mı geliyor? Ay. Ay. Ay öleceğim, gebereceğim. Ay kaç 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 kaç. Ay. Ay altıma sıçacağım. Altıma sıçacağım. Benim tek mi peşimden geliyor ya? Oğlum benim niye peşimden geliyor? Ben sana ne yaptım? Allah Allah. Yani aslında arkadaş olabiliriz, ne dersin? Kabul etmez biliyorum. Biliyorum kabul etmez biliyorum. Bir dakika. Bir dakika. Lan nerede bu? Nerede? Çıkmış mı? Ya neredesin mal? Mal neredesin mal? Mal neredesin mal? Aa, dönme dolap. Binmek isterdim ama binemiyorum. Ay keşke buraya gidebilsem. Herkes buraya gidiyor biliyor musunuz? Allah belanı orada. Orada. Kaç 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 kaç. Sıçtık. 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 Bazı kişiler ölmüş. Tek biz kalmışız. Biliyor musun? Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Oğlum bu ne? Hep beni kovalıyor ya. Tamam ben pes edip öleyim mi? Orada. Geliyor orada. Hemen onun yolunu kaybettirmem lazım. Hem de hemen. Kaç. Belanı. Belanı. Çok korkuyorum. Ya eğer öldürülürsem bağırırım. Ay Allah belanı. Tamam ben ölüyorum ya, ölüyorum. Ha ha ha. Zaten ses de gelmiyor. Oh ne rahat. Ses gelirse var ya, ben çok korkuyorum bu arada. Sesim gidip geldi biliyorum. Bok. Bok. Aslında bok 2'ye de basabilirdim. Ay üf. Sadece bu kalmış. İte. İte ne be?
Ha, ben ne demiştim? İkinci bölümde bitiriyorum demiştim. Arkadaşlar, maalesef bitirmek zorundayım burada ölürsem. Hoşça kalın. Bu kadardı videom. Videom bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sakın ama. Tamam mı? Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Hadi görüşürüz. Öpüyorum. Bye. Bye bye.